Uyanınca carlayacak biliyorsun değil mi?
Ya anne.
<laughs> Al işte dedim sana.
Aman çok biliyorsunuz siz baba kız. Ya ne yapayım, doyamıyorum. Ayrıca senin uyanmanı beklersek oho fıstık hanım.
Ama doktor bugün uyur dedi. Uyuyacağım ben.
Allah Allah ya. Sana uyuma mı dedik biz? Uyu. Hem zaten büyüyünce hiç öptürmeyeceksin.
Ya anne. Ya anne. Ya anne.
Annen haklı vallahi. Öptük öptük. Bir daha çok zor.
Ne oldu?
Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya gel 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 öpeceğim. Hmm, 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 hmm.
Kıskanıyorsun.
İnkar etmiyorum vallahi.
E tabii. Hastanede iki saat kaybolup taburcu işlemlerini halledeceğim dedin. Sonra da bak böyle arabayı durdurup kızını öpüyorsun işte. Cidden neden o kadar uzun sürdü taburcu işlemleri?
Bilmem öyle oluyormuş demek ki. Gel kız babana bir sarıl. Gel.
Ya bir taneydiniz, iki tane oldunuz ya.
Sen bir gelsene benimle. Meleğim sen uyu tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım babam gel.
Ne haltlar karıştırıyorsun sen? Hı?
Yok ben vallahi.
Yemin etme. Taburcu işlemleri neden bu kadar uzun sürdü dedim, gözlerini kaçırdın. Benden bir şey saklıyorsun.
Ya tamam. Yahya'yı dövdüğüm görüntülerle yarın mahkemede velayet almaya kalkacaksın ya. Ondan yırtmaya çalışıyordum.
Çok çabuk itiraf ettin. Başka bir şey var. Sen her zaman sağ gösterip sol vurursun.
<laughs> Bunu, bunu iltifat olarak kabul ediyorum Narem, eyvallah.
Şirinlik yapma bana.
Ya tamam. Ya, ya Yahya'yla çevirdiğimiz numaraların kahramana karşı olduğunu anlamışsındır. O numaralar için çıkmam gerekiyordu.
Taburcu işlemlerini halledeceğim deyip hemen Akın'ın peşine mi düştün?
Kızıma dokunanı yaşatmam raconu mu kesiyorsun sen? Hani kızımız büyüyecekti, aşık olacaktı. Hani sen delirecektin?
Delireceğim yine.
Hapiste mi?
Oo! Ya bu konuyu kapattık. Akın'ı bulursam polise teslim edeceğimi söyledim. Yazmaya başladın yine.
Yazdırma o zaman. Anlat bana planını, yazdırma.
Yahya şu anda hisselerini kahramana satıyor. Hem de çok iyi paraya. Kesin parayı da Akın verecek. Satış işlemini gerçekleştirecek noter var ya. Biz noteri kaçırdık. Ya, ya kaçırdık derken ya adamı misafir ediyoruz. Çayını kahvesini içiyor, sıkıntı yok. Yerine de sahte bir noter gönderdik. Hisse devir evrakları da haliyle sahte. Anlayacağın, kahraman değersiz bir kağıt parçasına milyonlarca dolar para ödeyecek. Ben yarın kahramanın karşısına çıkacağım, diyeceğim ki... Kahramana, biz var ya seni çok pis tezgaha getirdik. Aha para burada. Parayı istiyorsan Akın'ı teslim et.
Sana inanamıyorum. Sana gerçekten inanamıyorum.
Ya, ya dur ya, bir azarlama. Azarlama. Bir dua et. Bir dua et. Hı? Bir aksilik çıkmasın. Akın'ı alan, polise teslim eden. Sonra bol bol azarlarsın ha.